Aslında aort anevrizması her yaşta görülebilen bir hastalık. Bu nedenle e, tanısı zor olabilir. Özellikle genç yaşta görüldü, görüldüğünde e, çoğu zaman e, aort anevrizmasından şüphelenilmez. E, ama bazı hastalıklarda, bazı ön hastalığı olan hastalıklarda, kişilerde e, aort anevrizması daha sık görüyoruz. Nedir bu hastalıklar? Özellikle kolajen doku hastalıkları, e, e, Marfan sendromu gibi doğumsal bazı hastalıklarda, e, genç yaşta da aort damarının duvarındaki incelmeye bağlı olarak e, dama, aorta genel bir genişleme e, çoğu zaman az veya çok başlıyor. Bunların e, takibi çok önemli. E, belli çapa ulaşana kadar e, anevrizmalara müdahale etmiyoruz. Ancak belli çaptan sonra müdahale ediyoruz. İleri yaşta ise e, anevrizmanın e, en çok sebepleri e, sebeplerinden biri yüksek tansiyon. E, yine ailede anevrizma e, tanısı olması, anevrizma hastası olması. E, bunun yanında e, koroner arter hastalığı, aterosklerotik kalp hastalığı, periferik arter hastalığının bulunması yine anevrizma için risk faktörleri arasında. Ama yine bizim elli yaş üzeri en fazla risk faktörü olarak gördüğümüz sebep sigara içimi ve, ve buna bağlı olarak kronik obstrüktif akciğer hastalığı. Bu hastalarda özellikle abdominal aort anevrizması, torakal aort anevrizması gibi e, karın içinde ve göğüs damarı içindeki e, ana damarın e, ciddi genişlemelerini ve buna bağlı komplikasyonları e, sıklıkla görmekteyiz. Yine bu hastalarda da e, bu yaş grubu da e, anevrizma tanısı için, anevrizma hastalığı için e, uyanık olması gerekmekte. Çünkü e, aort anevrizması özellikle karında olduğu için olduğu zaman, abdominal aort anevrizması olduğu zaman bazen e, yedi santime, sekiz santime, dokuz santime ulaşana kadar e, herhangi bir şikayet vermeyebiliyor. İlk şikayeti rüptür olabiliyor. Yani rüptürden kastımız e, damar, damarın anevrizma kesesinin yırtılması ve kanaması, karın içine kanaması, ani bir kanama ve hastada ani bir şok tablosu, ani bir karın ağrısı ve e, hayatını kaybetmeye kadar gidebilecek e, sonuçlara yol açabilmekte. E, bu nedenle e, sigara ve koah e, gibi akciğer hastalığı olan e, elli yaş üstü insanların en azından yılda bir kez e, bir ultrasonla e, basit bir kalp damar cerrahisi muayenesiyle e, anevrizma açısından e, kendilerine bir tarama yaptırmalarını öneriyoruz.